İnsanoğluna ben ruhumdan üfledim buyuruyor. Ruhumdan. Bunun anlamı şudur değerli kardeşlerim. İnsanoğluna ben özellik ve güzelliklerinden yükledim. Allah'ta izzetin sınırsızlığı var. Allah izzetinden bize izzet vermiş. Sen bir Müslümanın, bir müminin, bir insanın, bir engellinin onurunu çiğnedin mi Allah'ın onurunu çiğnemiş olursun. Çünkü o izzet ona Allah'tan gelmiştir. Yine bizim kitab-ı kerime olan Kur'an-ı Kerim'de öyle buyuruyor. Bir insanın öldürülmesi, haksız yere öldürülmesi bütün cihanın öldürülmesine bedeldir. Bir insanı öldüren bütün insanlığı öldürmüş kadar büyük günah işlemiş olur. Neden? Çünkü insan onurlu bir varlıktır. İzzetli bir varlıktır, muhterem bir varlıktır. O o kadar muhteremdir ki bizim dinimiz İslamiyet'in cenazesini bile omuzlarda taşıtır. Onun mezarının çiğnenmesini kerih görmüştür bizim dinimiz. Mezarların üzerinde gezerken mezarların altındakilere incitmemek için onların üzerine basarak geçilmez. Mekruh sayılmıştır. Yine bizim dinimizde insan eşrefi mahlukattır. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ buyuruyor Cenab-ı Hak. Ben insanoğlunu en güzel şekilde, en güzel mahiyette yarattım buyuruyor. Yine bizim Hucurat suresinde bakın değerli kardeşlerim, engelli kardeşlerimize ve herkes birbirine nasıl muamele etmesi gerektiğine dair incelikler, çok enteresan ince noktalar karşımıza konulur. Diyor ki, وَلَا تَلْمِزُوا أَنْفُسَكُمْ. Birbirinizi ayıplamayın. Boyunun kısalığından dolayı, dilinin pepe olmasından dolayı, gözünün görmemesinden dolayı, kulağının işitmemesinden dolayı, yaşlı olmasından dolayı, hasta olmasından dolayı aman sakın birbirinizi kınamayın. Bir kardeşini kınarsan kendini kınamış, ayıplamış olursun. Veyahut da o yapmış olduğun muamele sana geri döner. Nasıl efendim buradan bağırdığımız zaman karşı dağlardan aynı sada geliyor bize. Allah derseniz Allah sesini duyarsınız. Şeytan derseniz şeytan sesini duyarsınız. Aynen bunun gibidir. Karşınızdaki insanlara insan muamelesi yaparsanız, şefkatle, merhametle, adaletle muamele ederseniz size de insan muamelesi yapılacak, şefkatle, merhametle muamele edilecektir. Onu söylüyor Yüce Kitap Kur'an-ı Kerim. Ve la telmizu enfusekum ve la tenabezû bil elkab. Dikkat buyurunuz şimdi efendim. Birbirinizi lakapla çağırmayın.
Lakap takmayın birbirinize. Görüyor musunuz efendim? 7. asırda inmiş bir kitap. Fakat bugün henüz bu kitabın topuklarına bile modern medeniyetle ulaşamamışlardır. Birbirinizi lakapla çağırmayın. Eğer o takmış olduğunuz lakap kardeşinizi gücendirirse onun yaratıcısını gücendirmiş olursunuz. Allah'ı gücendirirseniz cennetin yolunu bulamamış olursunuz. Buradan çıkarılan sonuç da budur. Yine arkasından söylüyor, diyor ki aman sakın birbirinizin gıybetini yapmayın. Siz bir kardeşinizin ayıplarıyla meşgul olursanız, Peygamberimiz buyuruyor bu sefer. Siz bir kardeşinizin ayıplarıyla meşgul olursanız, gördüğünüz bir ayıbı sokağa taşırsanız, televizyona taşırsanız, gazetelere taşırsanız, onun ırz ve namusunu kirletmek için harekete geçerseniz, Allah da sizi kendi evinizin içinde dahi olsanız, balığın karnında da, denizin dibinde de olsanız Allah sizi rezil rüsva eder diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Onun için çekiştirmeyin diyor. Yine anne babanın onurunu muhafaza etmemiz gerekiyor. İnsanlığın yarısı annedir, yarısı babadır. Allah Teala bu iki varlığa o kadar önem vermiştir ki evlatlara tembihte bulunuyor. Annenize, babanıza of demeyin. Ağzınızdan çıkacak olan öf kelimesi onların gücenmesine sebep oluyorsa onu yutun. Of demeyin. Yüzünüzü buruşturmayın. Yüzünüzü ekşitmeyin. Onları gücendirirseniz Allah'ı gücendirmiş olursunuz. Şimdi bunlar hep böyle insan onuruna verilen önemler. Yazıklar olsun. Veylül liküllü hümezetin lümeze. Fiilleriyle, jestleriyle, mimikleriyle, sözleriyle başkalarını küçük görenlere, ayıplayanlara yazıklar olsun diyor. Bu ne kadar güzel bir kitaptır. Ve bu kitabı gönderen Allah Teala alemlere rahmet gönderdiği sevgili peygamberimizle ne güzel düsturları bizim önümüze koymuştur. Çok enteresan bir şey söyleyeceğim şimdi. Sahabelerden birisi geldi sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e. Dedi ki, Ya Resulallah, annem kötü bir kadındı. Bugünler değerli kardeşlerim bana anlattılar, onun için söylüyorum. Engelliler günü bir taraftan, efendim aile haftası bir taraftan, sonra regaib gecesi bir taraftan, bunların hepsi nasıl bağdaştıracağız birbirine hocam, bunları mesajlar sunacaksınız onu bilemiyorum dediler ama işi bana havale ettiler. Ben de böyle peyderpey aklıma gelenleri arabada şey yaptım, bir araya getirdim, onları arz etmeye çalışıyorum. Ashabtan birisi, Ya Resulallah benim bir annem vardı ama annem kötü bir kadındı dedi.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabını annesini şikayet eden bir insan olmaktan kurtarmaya çalışıyor. Diyor ki, senin annen seni 9 ay karnında taşırken kötü değildi değil mi? Yani sözlerine dikkat et. Adam yine ısrarla dedi ki, ya Resulallah, benim annem gerçekten çok kötü bir kadındı. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, senin annen seni dünyaya getirdikten sonra iki sene sana süt verirken kötü değildi değil mi? Adam dedi ki, ya Resulallah, ben anneme hakkımı ödedim. Beni 9 ay karnında taşımasının hakkını, bana 2 sene süt emzirmesinin hakkını ödedim. Ne yaptım? Ben onu sırtımda Kabe'yi tavaf ettirdim, umre yaptırdım, hac yaptırdım dedi. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bunun üzerine şunu söyledi. Senin bu yaptırdığın ve bu yaptığın iş, onun seni doğururken çektiği bir sancının karşılığı bile değil dedi. İşte bu. Biz onların haklarını ödeyemeyiz. İnsan onuru, anne onuru, baba onuru bu kadar önemlidir Allah katında. Ana babanın gazabı Allah'ın gazabıdır. Ana babanın sevinci Allah'ın sevinci ve rızasıdır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz böyle buyuruyor.